Herkese merhaba kanalından merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle Clash Royale'ın ikinci bölümünü çekeceğim. Clash Royale'de ikinci bölüm bugün sizlerle çekeceğiz. Kusura bakmayın, 2 gündür video gelmiyor. Başım ağrıyordu. Biraz ondan sıkıntılarım vardı. Bugün sabah da kurbana gittik. Kurbanla uğraştık biraz. Ondan biraz yorgunum. Ama telafi etmeye çalışacağım. Yani bugün 3 video koymaya çalışacağım. Birincisi bu olsun istedim. Bugün bu arada ben arkadaşlar 1083 kupa oldum. Çok bağımlılık yapan bir oyun. Videoyu çektikten sonra girdim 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 girdim. En sonunda bu kadar oldum. Valla videoya bakmadım ama bildiğim kadarıyla videoda çıkmayanlar dal kavuk çıktı, top çıktı, mezar taşı. Sonra devim, yani seviyelerden bahsetmeyeyim. Roket çıktı, bomba kulesi çıktı. Prens çıktı bu arada arkadaşlar. Barbarlar, barbar kulübesi çıktı. Başka iskeletler çıktı. Arkadaşlar deste olarak tavsiyeleriniz varsa yorumlar kısmında bunu yazabilirsiniz. Bugün aklımda şey var. Bütün destelerle savaşmak var. Birinci destemiz bu. Bu kendi yaptığım destem. Kendim oluşturmuştum aklımdan. Bu deste bir kanaldan kopya çektiğim, bir kanalda Clash Royale çekiyor. Ondan kopya çektiğim ama kendimce değiştirdiğim bir deste. Kanalda söyleyebilirim. Kendisi Oyun Delisi diye bir kanal. Çoğunuz biliyorsunuzdur. Onda aynı bu şekilde. Aynı. Hepsi aynı. Tek değişiği şu prens yerine iskeletler koymuş. Mini Pekka yerine de gerçek Pekka koymuş. Ben de değişiklikler yaptım. İskeletler zaten iskelet yerine prens çok daha iyi. Pekka'm da yoktu. Şövalye yerine de Pekka yazmış. Şövalye koymuştum. Bu da bana bir arkadaşımın yaptığı bir deste. Bugün 3 desteğiyle de savaşacağız. Daha çok uzatmadan başlayalım. Bugün Pekka'nın oyun evine geçmeyi planlıyorum. Önce kanaldan ben bu arada bu desteği kullanıyorum arkadaşlar. İnşallah kupa kaybetmem çünkü sinir oluyorum ve kupaları önemsiyorum. Neyse. Çok konuştuk. Taç sandığı da açıldı. Şu 7 saatlik açılıyor. Bu da yeni klanımız demeyeyim. Yeni bir klana katılacağım arkadaşlar. Bu arada bizim klanda 5.yim. 1083 kupayla. Yok. Zaten bir kişiyiz. Klan arayalım. Arkadaşlar kurt benim en sevdiğim hayvanlardan biri. Ama panteri de bir o kadar severim. Panter yazalım. Uhu. Sıfır. Genel kupalar sıfır yazıyor ama niye giremiyorum acaba, anlamadım. Evet arkadaşlar, şu hilal şeklindeki panteri tıklayalım. Şu kung fu altındaki kılıç. Niye giremiyoruz ya? Bunun altındaki kılıç. Black Panther. Arkadaşlar klanı bulayım dur. Şu hay. Şahin yazayım. Şahin'i de severim. İnşallah bana göre Şahin vardır. Şahin. Hadi ya, en baştaki olsun. Şahin.
Arkadaşlar sizin önünüzde yapınca daha iyi anlarsınız diye düşündüm. Daha iyi anlarsınız derken daha iyi bulursunuz. Arkadaş niye kabul olmuyorum? Ha bir dakika, klandan ayrılmam lazım önce sanırım. Ben de salak gibi. Klanı oluşturmak için de 1000 TL istiyor. Onu ileriki çok geliştiğinde yapacağım. Bu arada 5. seviyeyim. Onu da görmüşsünüzdür. Dur bir dakika. Panter. İlk klana katılmak istiyorum ben. Gereken kupalar 200 diyor. Bayağı da iyi bir klan. Ben buna katılır katılmaz zaten birinci olacağım. Evet ve bir klana katıldım. Gördüğünüz gibi ve birinci sıradayım. Oh yeah. Bu klana da gelebilirsiniz. Biraz ezik bir klana benziyor. Ama iyi duruyor yani. 8 kişiyiz. Çok da eziyiz ama ya. Çıksam mı? Dur şu arkadaş 7. seviyeymiş. Tamam. Arkadaşlar geleceksiniz de Panter yazıp en üstteki klana tıklarsanız ben oradayım. Saldırgan zaten. Hatta şöyle istek atayım. İsteyenler varsa verebilirsiniz. Ne atayım? Kullandığım askerlerden atmak istiyorum. Yani silah... Dur bombacı atayım. Zaten 2 taneyle. Buyurun arkadaşlar. Şimdi hemen saldıralım. İlk önce kanaldan kopya çektiğim, genellikle kullandığım desteğe başlayalım. Adam 1081 kupa, ben 83'üm. Eyvallah kardeş. Şuraya bombacı bırakır. Şu etrafa da barbar bırakırsak. Çünkü barbar goblin gibi şeyleri öldürme kuvvetine sahip arkadaşlar. Bir dakika, hayır, hayır, hayır. Ya boş boşuna ateş topu yok. Boş boşuna bırakmadık. Goblin fıçıları çok tehlikeli olabiliyor arkadaşlar. Onun için Valkür bütün grubu alacak. 5. seviye olsalar bile. Bizim kale olur onu diye. Alır onu diye düşünüyorum. Ama gerçekten kalemizin canı da bir o kadar az. Adamı gördüğünüz gibi çoğu iksiri bu sayede gitmiş oldu. Silahşör de arkadan bir destek olarak gelsin diye düşündüm. Ama hala nasıl asker bırakabiliyor onu anlamış değilim. Vur. Bence alamaz. Yok alamadı. Abi sen de çok tehlikeli geliyorsun ama ya. O benim kalemi alır. Pes ettim. Çünkü adam çok güçlü geliyor. O kalemi de alma bari. Ya abi 5. seviyelik abartma. Koca kalesin. Şimdi arkadaşlar biraz bekleyelim. Hem savunma açısından, çünkü hızlı koyarsak adam da bize koyacaktır. İkimiz de 5. seviyeyiz. Bu savaşı aldıktan sonra Pekka'nın oyun evine geçiyorum. Benim en sevdiğim Büyü Vadisi'dir. Ama en çok geçmek istediğim Donmuş Zirve'dir.
En sevdiğim büyü vadisi, en çok geçmek istediğim. Hayır hayır, oh be. Arkadaşlar ben minyonları kullanacağım. Gördüğünüz gibi destemde de vardı. Kullanmamanın nedeni de bu. Bakın gördüğünüz gibi 2 dakika hemen geberdiler. Hadi prens vur oğlum. Vur oğlum. Baskı hadi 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 vurmasınlar. Bombacı hadi koş. Ulan bombacı senden beklediğim bir şey yok zaten. Ateş topu. Tamam, büyük katkısı oldu ateş topunun. Ya kardeş bir koyma ne olur ya. Onlar onu halleder diye düşünüyorum. Yine önüne Valkür koyacak. Tahminim öyle çünkü daha demin de... Aa Valkür. Aa pardon. Kale onu alır diye düşünüyorum. Evet. Aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Pekka nın oyun evindeyiz arkadaşlar. 1110 kupa olduk. Bugün sizlerle. Oh yeah. Evet arkadaşlar, minyon sürüsü domuz binicisi benim buradan en çok istediğim ama en çok istediğim Pekka'ydı ve o kadar da domuz binicisiydi. Burada gördüğünüz gibi büyü vadisi de var. Evet, Pekka'nın oyun evine geçtik. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Bize verdiği bir hediye yok herhalde. Hemen şuradan da bakalım bilgi kısmından. Bundan sonra da bir önceki turdayken bize tahta ve gümüş sandıklardan 5 veriyordu. Artık 6 veriyormuş. Ondan sonra <coughs> dördüncü arenaya şimdi 6 oldu tahmin edebiliyorum. Yani 6. arena derken Büyü Vadisi neydi? İnşaatçının atölyesi, tamam. Başarının kilidi açıldı, görebiliyorum. 9 ve 47 saatliğini istiyorum. Pekka'nın oyun evi. Çok sevindim, çok sevindim. Gerçekten çok sevindim arkadaşlar. Samimiyim. Şimdi savaşa giderken 1112'nin altına düşeceğiz ama ben ne dedim? 3 ile de savaşacağız. Bir savaşta 8. Şimdi kendi destemle savaşmak istiyorum. Aslında savaşmak istemiyorum arkadaşlar. Niye? Çünkü kaybetme ihtimalim çok ama çok yüksek. Yani ve kaybedersem dediğim gibi kupaları önemsediğim için çok üzülürüm. Bakın gördüğünüz gibi 1145 kupayla Hulk Hugo. Ve arkadaşlar ben genellikle şuna inanıyorum. Eğer karşıdaki adamımız bizden güçlüyse, hani bizden yüksek kupaysa bizi yenebilir diye umut ediyorum ben çoğu zaman. Umut ederim yani. Çünkü yani genellikle öyle çıkar. Çünkü genellikle öyle oluyor. Ben ona inanıyorum. Yani bu adam da bizi yenecek demektir. Bir vuruşunda 100 alıyor ve bu güçlü piden Valkyrie şöyle yapalım. Biraz canı gitsin. Abi biraz canı gitsin dedik. Kalemizi alacak o. Tahmin ediyorum.
Onlar da kalemizi alırlar büyük ihtimalle. Yapacak bir şeyim yok. Asker kalmadı elimde. Şuradan bırakayım. Abi birinci seviye o kadar iskelet ne yapabilir? İnternet biraz şey arkadaşlar, kusura bakmayın. Pekka koyacağım çünkü en güçlü vuran ama bir o kadar da yavaş vuran askerimiz Pekka'dır. Arkadaşlar şu ikiliyi hiç sevmiyorum. Pekka arkasına da bombacı. Bombacı arkadan sinsice vurur. Bombacı arkadan sinsice vururdur. Sağdan da şunları yollayayım ki ona asker bıraktığında buraya bırakacak iksiri kalmasın. Ne tarafa tahmin ederse iki tarafta tehlikeli çünkü. Vallahi adam direkt saldırmayı tercih etti. Boş ver tarafı. Saldır oğlum. Ve alamayacağını doğru bildi çünkü o kaleyi alma ihtimali biraz daha düşük. Kale sık beynini ver. Sık beynini. 4 tane 5. seviye barbarımız var. Güzel. İnşallah benim destemle yeneriz. Abi silahşöre tek atıyor, onun için bebek ejder koyacağım. Genellikle yani çünkü bir asker bir askeri göremediği zaman ona vurduğunda onu görme ihtimali düşerse daha güçlü oluyor. Çok güzel bir cümle söyledim. Anladıysanız anladınız. Anlamadıysanız dünya size bitmiştir. Valla dünya bitmemiştir ama benim için video izlemesi bitmiştir sadece. Üzülüyorum arkadaşlar, bana bunu yapmayın. Vur lan kaleye. Dur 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 dur. Şeref. Sık. Tamam tamam, siz alırsınız, siz alırsınız. Dur ejder bırakayım. Koş. Arka yardım, arka yardım, arka yardım. Bu kim ya? Sürekli Valkür koyuyor. Dur oğlum dur, senin hesabını alayım ben bir. Beyefendi hesap ücretiniz buyurun. Hayır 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 hayır. Prens koş. Tamam hadi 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 ama hadi ama. Ya şeref. Ani ölüm çıktı. Hayır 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 hayır, ölmeyelim ölmeyelim ölmeyelim. Abi salaklık ettim ya. Uf ya. Ya salaklık ettim ama benimki de salaklık ya. Vallahi şu an çok üzüldüm ya. Dediğim gibi arkadaşlar bu yüzden savaşmak istemiyorum. Şimdi son destemizle savaşacağız. Bu desteği de zaten hiç. Çünkü bunda barbarlar yok. Bu destemizle de savaşırsak videonun biteceğini zannediyorum. Bu videoyu da burada bitirelim. Diğer videoda da değişik şeyler yaparız. Daha çok istiyorsanız like atmayı unutmayınız. Umarım videoyu da beğenmişsinizdir arkadaşlar. Daha çok istiyorsanız like atmayı unutmayınız. Kanalıma da abone olmayı unutmayınız. Bu sayede bütün videoları izleyebilirsiniz. Bir de arkadaşlar şöyle bir duyurum var. Kanalım 24 abone düşerse daha fazla video çekmeyeceğim. Çünkü bu aralar abonemiz çok düşmesini istemiyorum. Biraz dengede dursak iyi olur. 25'i 28'e çıktık. Neyse arkadaşlar bu videoda burada bitiyor. Görüşürüz. Bay bay.